Selam arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. Warframe oynuyorum, iyi seyirler. Banshee arkadaşlar, Banshee Prime. Hemen yine hayatta kalma gireceğim arkadaşlar. Önceki videolardaki gibi. Bir beş dakika bununla oynayalım. Ondan sonra başka Warframe alalım. Warframe.
Distract the infested while a lone Tenno operative hunts for supplies.
Hmm, tabanca bizim tabancanın modu.
Set off the alarms to start.
Görevi var.
A steady stream of toxic spores is being released into the area.
Görünmez olduk.
Hold on. Emergency life support is inbound.
Birinci skill'i kullandım az, arkadaşlar az önce. Şöyle bir sersemletiyor, fırlatıyor. İkinci skill'i. Ne oldu? Donduk. üç. Hassas yerlerini gösteriyor vurulacak.
Prepare for life support.
iki sonardı arkadaşlar. Sonar olması lazım iki. Sürüsüne bereket. Bunları açalım. Arkadaşlar üç dediğim gibi hassas bölgelerini gösteriyor.
I've delivered a life support capsule to the area. Activating it will buy you more time.
Vurulacak. Bir de buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar bilginiz olsun, bazıları bilmiyor. Şurası şöyle, buraya da giriliyor şu şekilde. Şöyle hemen karşıya öldüremedim. Şuraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ku kurya. Şunu işaretleyeyim. Gelsinler. Taratıyorsunuz arkadaşlar. Ne olduğunu ben bilmiyorum gerçi de. Dediğim gibi oyunu geçen videoda da söyledim. Oyunu tek oynadığımdan ben ne oynuyorum ne görüyorsam onu biliyorum. İnternetten biraz daha araştırıyorum çok az. Çoğunlukla öyleyimdir yani, hep tek oynarım oyunları. Şöyle bir arkadaşlarımla oynayayım falan pek olmadı. Maalesef. Başar kardeşim beni sattı bu durumda.
Onunla oynadık genelde böyle oyunları da. O çabuk sıkılıyor oyunlardan ne hikmetse.
Life support incoming.
Beni bu oyuna alıştırıyor, sonra kendisi bırakıyor. Bunu alıştırmadı gerçi de misal verdim. Dediğim gibi işte tek oynadığım için de bazı oyun terimlerini falan bilmiyorum. Şuna ok yazayım da görürsek işaretleriz. Yani tek oynadığım için oyun terimlerini bilemiyorum. Bazen isimleri karıştırıyorum. Bir de ben böyle isim ezberde tutma gibi bir şeyim yok benim. Fark etmişsinizdir. Bir cümleye başlıyorum, ne olduğunu unutup vazgeçiyorum.
Additional life support has arrived.
<laughs> Yani hafıza zayıf diyelim. Erken bunamada diyebiliriz. Bu arada Inaros'un videosunu çekmiştim. Onda orta tuş çalışmıyordu. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bir sıkıntı oldu orada ama anlayamadım. Elimdeki Kronen arkadaşlar. Çift kılıç. Evet, Orokin geldi. Şöyle ben bir işaret atayım buraya. Gelsin eleman. Almadıysa. Şöyle hatta Orokin'in üstüne atmaya çalışayım ki görünsün. Şu şekilde haritada görünüyor. O da gelecek alacak. Burada da varmış ama Orokin mi acaba? Çift çıkıyor bazen. Farkına varmadan. Size dördüncü skill'i göstermem arkadaşlar. Dördüncü skill'de şöyle bir kalabalık bir yere gidelim. Göstereyim. Bunun işinin sonar olduğuna göre anlamışsınızdır. Dördüncü skill'de veya bilenler var zaten de bilmeyenler için söyleyeyim. Ama arkadaş üç beş yaratık var burada. Hemen başlayalım. Dördüncü skill'de arkadaşlar bu. Şöyle sarı ileride görürsünüz. Çember şeklinde bir yeri kapsıyor bu. Şurada karşıda biraz görünüyor sarı olarak. Modlarla arkadaşlar bunun genişlik modlarla sağlıyorsunuz. Şu anda hepsine hasar veriyor arkadaşlar. Yavaş yavaş hasar veriyor. Ve bu da da enerji sizin enerjinize bağlı. Şöyle bıraktım. Yani bir Trinity varsa takımınızda size sürekli enerji sağlayacak. Bunu sürekli yapabilirsiniz. En azından yakından görün. Şöyle hafif hafif hasar vuruyor arkadaşlar. Bu da gene taktığınız modlarla bunları daha da güçlendirebiliyorsunuz da. Yabana atılır değil. Komple yani bir sürü yere hasar vuruyor. Şu anda çemberi biraz daha iyi görebiliyorsunuzdur. Şöyle. Geniş bayağı daha da genişletebiliyorsunuz işte taktığınız modlarla. Menzil modlarıyla bunları genişletebiliyorsunuz. Etki modlarıyla da işte gücünü. Güç modlarıyla. Evet, çıkış açıldı. Ben çıkışa gideyim. Bir sonraki Warframe'le gireyim.
Eleman düştü. Böyle hoplayıp zıplayıp. Bir Orokin daha geldi sanki burada. Yanlış mı gördüm? Yeşil gibi gördüm ama. Şöyle Tenno'yu çıkartayım. Neyse, eleman da kaldırmış. Tenno görünmez olabildiği için C T R L ile Tenno'yu çıkartıyoruz genelde. Ben burada bunu basabilirim. Menzili bayağı var arkadaşlar bunun. Şu an hafif hafif hasar alıyor hepsi. Eleman ilk defa görüyor galiba. Demin de bakıyordu, şimdi de bakıyor. <laughs> Ne yapıyor bu manyak diye. <laughs> Süre az kaldı. Evet, süre bitti. E güzel. yirmi altı level olmuş silahlar. Evet, geldik. Ember'le kasalım arkadaşlar bu sefer. Bir beş dakikada Ember'le girelim. Bu da sevdiğim bir Warframe. Etkili bir Warframe. Bunun da skin'i bu değil arkadaşlar. Ben değiştirdim. Kendi skin'i de güzel. Ember Prime. Evet, Gabi devam. Ember Prime arkadaşlar bu da. Dediğim gibi.
Ready for a capsule.
Şöyle birinci skill'i ateş topu atıyor. İkincisi kendine güç basıyor yine. Etrafı birerden birazdan alevler içinde yanacak. Şöyle üçüncü skill ile patlatıyor. Etrafındakileri de hasar veriyor.
Additional life support has arrived.
Dördüncü skill arkadaşlar meteor yağdırıyor. Ne tarafa bakıyorsanız o taraftaki düşmanlara yağdırıyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Şimdi arkamda olsa arkamdakileri atmıyor. Nerede görünür, görünüyorsa onlara atıyor sadece. Enerjim bitti bu arada. Şöyle bir hasar verelim şunlara. Enerji içinde hemen Tenno'yu çıkartıyoruz. C T R L Space şu çember alanını yaratıyor. Bu da verdiğim özelliklerden bir tanesi arkadaşlar benim. Şu an yavaş yavaş yukarıda görüyorsunuz. Çapa işaretine, gemici, şey, denizci çapası işaretine benzer bir sembol var. Süre sayıyor. Orada o beşer, her saniyede bir beş enerjim öyle bir şeydi galiba veriyordu. Bakın etrafım yanmaya başladı. Şöyle üçüncü skill'i basayım. Yakıyor üçüncü skill'de arkadaşlar diğerlerini. Bir patlama yaratıyor, yakıyor. Şu şekilde. Burada Orakinsel vardı ama nereden geldi göremiyorum. İşaretlemeyeceğim. Şurada dediğim gibi kurye vardı. Bu gemide iki tane bölge var. Böyle ikisinde de var arkadaşlar. Bu ikisini de taratabiliyorsunuz. Ben gene gelmişken işaretleyeyim. Bilmiyor bazı arkadaşlar. En azından görüp taratırlar. Bilen varsa oyunu bilenlerden o kurye taratıyoruz. Ne işe yaradığını yazsın yoruma. En azından biz de bilelim. Böylelikle ben de öğrenmiş olayım.
Is available.
beş dakika olmuş arkadaşlar.
Needed.
Hemen çıkayım. Bunu da gösterdim zaten size. Kısa kısa tutuyorum ama en azından bir iki üç warframe totalde göstereyim istiyorum. Bakın arkadakilere vurmadı. Dönersem onun da menzili var. Bayağı menzili modlarıyla uzatabiliyorsunuz. Uzaktakilere falan vurabiliyor ama sizin yönünüzün dönük olduğu tarafa ateş ediyor açıkçası. Her tarafa atmıyor maalesef. Şöyle süzülelim. Ölüyü bir daha öldürdüm. İkiye böldü. İkiye böldüğü zaman arkadaşlar item düşme şeyi oranı artıyor. Bir tanesi mesela iki tane düşüyor atıyorum. Bilginiz olsun. Çöpçülüğü seviyorum. Gördüğünüz gibi şöyle gelene meteor yağdırıyor. Bu sizin enerjinize bağlı. Şöyle biraz da elektrik çarpsın. Gördüğünüz gibi bak o tarafa attı, buraya atmadı. Baktığınız tarafa atıyor genelde. Bu ama çember bir şekilde yakıyor. Şöyle yakıyor gördüğünüz gibi. O da şu ikinci skill'i basıp güç biriktirmek lazım.
Evet, şimdi geçelim
Life support activated.
diğer Warframe'imize. Yanıyorsun Fuat abi. Patlat şunu. Ember Prime. Az önce oynadığımız. Excalibur Umbra bahsettim. Bu videoda mı bahsettim? Tenno'yu çıkardığımız zaman da bize yardım ediyor bu. Kendi ruhu var bu e, Warframe'in. Diğer Excalibur'la alakası yok tabi bunun. Excalibur Umbra diye geçiyor. Farruk çok sevmediğim bir karakter. Warframe. Harrow'la oynayalım arkadaşlar olmazsa bu. Bakayım şöyle bir. Bütün Warframe'ler açık bu arada bende. Hepsi. Prime olan Prime'ların hepsi var. Bütün Prime'lar. Diğerleri de Prime olmayanlar var. Şu karakter yeni geldi biliyorsunuz. Protea. Bunun da görevi var. O da ilginç bir görevi. Çok değişik bir görevi var. Onu yaparak açıyorsunuz. Kalıbını veriyor size. Tarin Prime. Bu da güzel bir e, Warframe. Valkyrie, Trinity. Titania'nın işte Prime'ı çıkmıştı arkadaşlar. Inaros Prime'dan önce. Wisp'i oynayalım.
I've been thinking, operator. I thought you'd want to know.
Böyle havada süzülüyor bu karakter. Zaten ayakları yok. Meg ve Inaros varmış arkadaşlar. Ben şöyle hemen birinci tuşla bir kere basınca sağda gördüğünüz gibi skill'i değiştiriyor. Birinci skill'imiz üç tane buff basıyor bize arkadaşlar.
I've delivered support capsule to the area.
Şöyle birinde çok seri ateş edebiliyorsun.
Activating it will buy you more time.
Normalde bu silahla bu kadar seri ateş edilmiyor. Bir de yaklaştığı elektrik çarpıyor diğer yaratıkları. Onu da göreceksiniz. Bakın atıyor. Buff, e, kalkan buff falan basıyor arkadaşlar. Canınızı falan dolduruyor. Güzel. İkincisi şöyle bir decoy atıyor. Görünmez oluyor bu karakter. O decoy'un peşine gidiyorlar. Bir daha bastığınızda o decoy'un olduğu yere ışınlanıyorsunuz. Şöyle yine göndereyim. Ben görünmez oldum. Süzülüyor gidiyor. Biraz yavaş ama yine de güzel. Buraya kadar geldi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ne oldu? Canavarların kökü kesildi.
Hız veriyor arkadaşlar bir de bu. Hızınız da artıyor. Bakın elektrik çarpıyor.
Life support on the way.
Şöyle shift'e bastık mı daha da hızlı gideriz. Bir de bunun özelliği arkadaşlar, pasif özelliği bu. Bakın e, şu an rengi nasıl? Zıpladıkça rengi değişiyor. Görünmez oluyor arkadaşlar. Böyle zıpladıkça sizi kimse göremez. Zıplaya zıplaya gittiğiniz anda hiç görünmez oluyorsunuz. Size saldırmıyorlar. Şu şekilde. Yalnız şey nerede? Benim gözümün içinde gibi görünüyor ama şurada. Onları toplamak lazım.
Additional life support has arrived.
Ayatan yıldızı, Ayatan heykelleri için gerekiyor. Üçüncü skill'i, dördüncü skill'i göstereceğim arkadaşlar. Bir yaratık gelirse gösteremedim. Şu şekilde. Üçüncü skill de buff basıyordu sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Yok. O da düşman yönelik de dördüncü skill çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi enerjinin yettiği kadar. Mouse sol tık basılı tutarsanız daha da gücünü arttırıyor. Etkisi artıyor. Tekrar dörde bastığınız zaman da duruyor. Dördüncü skill'i bir daha açayım şöyle. Gördüğünüz gibi. Basılı tuttuğunuz zaman etkisi daha da artıyor dediğim gibi arkadaşlar. Şu şekilde. Bu arada bir görevi tamamlamışız.
Any y'all see the feeds light up? It's going down, kids.
O da güzel bir skill. En güzel yanı işte şu buff'lar arkadaşlar. Onun sayesinde bayağı hayatta kalıyorsunuz. Buraya da atacağım hemen buff'ları. Aynısını attım pardon. Şöyle değiştirmem gerekiyordu. Ve şöyle bir güzellik var. Mesela buraya attım. Aynı üçlüyü bir yere daha atabiliyorum. İki yere attırıyor bana aynı üçlüyü.
Other life support capsule is now available.
Ohoho, şunlara bakın. Topla çöpçü Alper. Çok seviyorum arkadaş. Çöpçülüğü şuna bak. Sen ne böyle burada tek başına? Artist.
The operative has just first discovery. Keep up the good work.
Evet, çıkış açıldı şu anda.
Ready. Go to extraction.
Evet, Wisp de bu arkadaşlar. Yani bununla da oynaması zevkli. Arkadaşım biri on dakika kalacağım ben diyor ama.
on beş diyor ama ben çıkıyorum. Heh. Sattım sizi çocuklar. Buff'ın belli bir süresi var tabi. Süresi kaybolduğu zaman etkileri de haliyle gidiyor. Hızımız, her şeyimiz azalıyor. Toplamayacağım oradakileri. Yukarı çıkacak bir yerimiz var mı şurada? Şöyle kalırız burada. Kimse bize bir şey diyemez. Bir de bunları bastık mı? Olay budur. Evet, Wisp'in ayakları yok demiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ayakları yok. O yüzden süzülüyor. Süre saymaya başladı. Ayaksız Wisp. Ayaklarından oldu senin çocuğun böyle. Ne yaptılar sana? Deli manyak. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Sonuçta sizin desteğiniz önemli. Kanal sizinle yürüyecek, büyüyecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.